Merhaba arkadaşlar. Bugün kitabımızdan seçilen birkaç soruyla devam ediyoruz. Birinci sorumuz, hemen okuyalım. A noktası 3,-7 noktası. Bunu x ekseni üzerinde 5 birim sola doğru kaydırdığımızda, ötelediğimizde bakalım ne olacak? Şimdi x ekseni üzerinde siz 3 noktasını bulun. 5 birim sol tarafa, bu taraf sağ taraf, bu taraf sol taraf. Sol tarafa 5 birim ötelediğinizde 5 birim saydınız. Hangi noktaya denk geldi? Eksi 2 noktasına denk geldi. O zaman artık bizim yeni noktamız A virgül A üssü olsun. Ne olacaktır? Eksi 2 virgül eksi 7 noktası olacaktır. Bu sefer de y ekseni üzerinde 2 birim öteleyin dediğinde, yukarı öteleyin dediğinde bu sefer y eksenini hayal edin. Y ekseni üzerinde bulunan bir nokta yukarı doğru gittikçe sayılar ne olacaktır? Artacaktır. Arttığı için 2 birim ötelersek, yani eksi 2'yi artı 2 eklediğimizde yeni noktamız A2 üssü noktamız eksi 2 virgül eksi 5 olarak bulunur. Bu örneğimizi arkadaşlar grafik üzerinde anlatacağım. Sonra da size pratik yolunu vereceğim. Burada eksi 5 bölü 2 noktasını 5 birim diyor ki burada x eksenini 5 birim sola doğru öteleyin diyor. 5 birim sola doğru ötelediğimizde nokta şuraya denk gelecektir. Yani eksi 15 bölü 2 noktasına denk gelecektir. Doğruyu paralel bir şekilde çiziyorum. Burada diyor ki bana peki y noktası nereye gelecektir? Bakın bu doğrular birbirine paralel olduğu için arkadaşlar paralellikten faydalanıp ben bu noktayı bulmaya çalışıyorum. Buradaki mesafe ile bakın buraya ben k dersem burası ne olacaktır? 2k olacaktır. Değil mi? O zaman k'ya 1 düşerse burası 1 ise burası 2 olacaktır. O zaman buradan benzerlik yardımıyla 3'ü buluyorum. Şimdi de y ekseni üzerinde bir birim yukarı doğru öteleyin. Y ekseni üzerinde bir birim yukarı doğru ötelersem bakın şurası 4 olur. Yine buna paralel bir şekilde bir doğru çizdiğimde bakın burası bir birim ötelendiğinde bu 4'e gelecek. Şuradaki artış miktarı da eksi 5 bölü 2 şeklinde olacaktır. Çünkü buradaki orantılar, buradaki oranlar hep aynı çıkmak zorundadır. Eksi 15 bölü 2'ye 5 bölü 2 daha eklerseniz eksi 20 bölü 2 yapar. Yani eksi 10 noktasından geçer. Peki elde ettiğimiz doğru nedir? Y eşittir mx artı n kalıbından y eşittir. Önce eğim. Karşıda ne var? 4. 4 bölü. Komşuda ne var? Eksi 10. 10 artı n. N neydi? Y ekseni kestiği yerdi. Buradan y eşittir 1, 2'ye böldüğümüzde 2 bölü 5 x artı 4 doğrusu. Toparlayalım denklemi. 5y eşittir 2x artı 20 şeklinde bir doğru çıkacaktır. Şimdi örneğimizi pratik yolla çözmeye çalışalım. 2x eksi 5y artı 5 doğrusunu 5 birim sola yani eksi 5, 1 birim yukarı yani artı 1 vektörü yönünde öteleyeceğiz. Bu şu demektir. 2 çarpı x gördüğüm yere x eksi eksi 5 yazıyorum. Eksi 5 katsayısını aynen yazdım. Y eksi 1 birim yazıyorum. Artı 5. Toparlayalım. 2x artı 10 eksi 5y artı 5 artı 5 eşit 0. Buradan 2x eksi 5y artı 20 çıkacaktır. Burada diyor ki x ekseni ve y ekseni ile arasında kalan alanı. Yani doğrunun grafiğini çizmek istediğinizde arkadaşlar x'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğimde y ne çıkacak? Y 4 çıkar. Y'yi 4'ü işaretleyelim. Y'ye 0 verdiğimde x ne çıkacaktır? Eksi 10 çıkacaktır. Eksi 10'u da işaretliyorum. Dolayısıyla bu iki noktayı birleştirdiğimde x, y ekseni ve doğru arasında kalan alan 4, burası 10. 4 çarpı 10 bölü 2 olarak bulunur. Yani 20.
Şimdi elimizdeki dikdörtgeni 5 birim x ekseni üzerinde sağa, sonra da 4 birim y ekseni üzerinde yukarı doğru ötelemek istiyoruz. 5 birim sağa doğru ötelediğinizde arkadaşlar dikdörtgen aynen bu şekilde bir görüntü oluşturur. Bakın şurada dikdörtgeni ne yaptık? A noktasını 5 birim sağ tarafa öteledik. Burası da 15 birimdi. Şuraya 10, şuraya da 5 kalır. Aynı şekilde yine A noktasını 4 birim yukarı doğru ötelediğinizde yukarı 4 birim çıkacaktır. 4 birimden geriye kalan parça 6'dır. Demek ki bunun 4 birimlik parçası dışarıda oluşacaktır. O zaman bu dikdörtgeni şöyle çizdiğimizde elde ettiğimiz bu dikdörtgenin bakın sarı bölgeyle oluşturduğu kesişim bölgesi şurasıdır. Şu parça 10 birimdi. O zaman dikdörtgenin alanı 10 çarpı 6'dan ne eder? 60 birim eder. Arkadaşlar döndürme sorularında saat mantığını kullanacağız. Saat mantığında pozitif yönün bir kere bu taraf, yani saatin tersi yönde olduğunu, saatle aynı yönde olan yönünde negatif olduğunu biliyoruz. Saatin yelkovanını kullanıp kaç derece döndürülmek isteniyorsa ona göre işlem yapacağız. Burada size şunu söyleyebilirim. 30 derece, 45 derece, 60 derece, bunların işte geniş modeli 150, 135, 120 derece olan açılar istenecektir. Bilginiz olsun. Yoksa trigonometrinin 35 derecenin biz trigonometrisini hesaplama şansımız olmaz. Şimdi burada A noktasını bir gösterelim bakalım. Önce basit bir analitik düzlem çiziyorum. 2 birimlik, yani şurada 2 birimlik, isterseniz şunu tam olarak 2 birim kabul edelim. Burası x ekseni, burası x ekseni, burası da y ekseni olsun. 2 birimlik şu vektörümüzü arkadaşlar 2, 0 noktasını işaretledim. Saatin orijin, saatin merkezi olsun. 2, 0'da Yelkovan'ın gösterdiği yer olsun. Şimdi bunu diyor ki pozitif yönde saatin tersi yönde 2 birim döndürdüğümüzde 2 birim çevirelim. Kaç derece? 45 derece. Bir kere yelkovanın boyunda herhangi bir değişme olmayacaktır. Burası kaç derecedir? 45 derecedir. Peki yelkovanın boyu ne kadardı? 2 birimdi. Yani hipotenüs, yani şurası yine 2 birimdir. Siz 45'i gördüğünüzde her zaman söylediğim şeydir. 45'in karşısına dikme inersiniz. Burası ne olur? Kök 2 olur. Burası da ne olur? Kök 2 olur. O zaman artık A üssü noktasının x bileşeni kök 2 virgül kök 2 olacaktır. Bilginiz olsun. Döndürme sorularında özel üçgenlerden faydalanıyoruz. Tamam mı? Üçgenler, yani 30-60 üçgenleri, işte 45-45 üçgeni, bunların özelliklerinden faydalanın. Buradaki döndürme sorusu biraz daha karışık gibi gelse de aslında aynısıdır. Yine biz analitik düzlemde şöyle bir x, y ekseni alalım. Burası x ekseni, burası y ekseni. Kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede bir nokta. X bileşeni kök 3, y bileşeni eksi 1 olan şöyle ben tahmini bir yer çizdim. Şuradan iniyorum. X bileşeni kök 3, y bileşeni eksi 1 olan bir A noktası varmış. Şimdi dikkat edin, şu uzunluğun 1 olduğunu, şuranın kök 3 olduğunu, yani buranın da 90 olduğunu, hipotenüsün 2 olduğunu görebiliyorsunuz. Aslında size burada 30-60 üçgeninden bir üçgen gizlemiş, vermiş diyelim ya da bu üçgeni x ekseni orijin etrafında, yani merkez, saatimizin merkezi etrafında 120 derece ne tarafa? Pozitif yönde döndürmek istiyoruz. Pozitif yön bu taraftır. Şimdi burada 30 derece var. 120 derece olması için 90 daha eklemem gerekiyor. Bakın 90 daha. Yani şuradan açı 120 derece döndüğünde yelkovan tam tamına y ekseni üzerinde bir noktaya denk gelecektir. Şuraya falan denk gelecektir. Yelkovanın boyu ne kadardı? 2 birimdi. Dikkat edin, 2 birimdi. O zaman bu dördüncü bölgede bulunan A noktasını 120 derece çevirdiğinizde tam y ekseni üzerinde bir noktaya gelir. Y ekseni üzerinde de 0.2 noktasını temsil eder. Yani B şıkkı olur. AB doğru parçasını orijin etrafında çevirdiğimizde oluşan bu doğru parçasını taşıyan doğrunun denklemi istenmekte. Şimdi burada arkadaşlar orijin yine merkezimiz burası. Dikkat edin. A noktası neresidir? Şurasıdır. Şimdi siz bu noktayı, bakın bu noktayı şöyle orijin etrafında çevirdiğinizde ben A noktasına 1, ok fırlatıyorum. Fırlattım. Bu uzunluk 4 birimdir. Şu uzunluk 6 birimdir. Şurası 90 birimdir. Dikkat edin. Şimdi bunu orijin etrafında bakın bunun koordinatlarını da yazmak istiyorum. 6, 1, eksi 6,4. Şimdi bunu 90 derece çevirdiğimizde buradaki açıyı bilmiyoruz değil mi? Alfa, buraya da mecburen ben teta, yani alfa ile teta'nın toplamı 90 olacak şekilde bir bağıntı kurdum. Burada şimdi teta'yı 90 derece çevirebilmek için teta'ya ne eklemem gerekir? Alfa derece eklemem gerekir. Yani çevirdiğim açıyı şöyle bir yere, burası alfadır, burası da mecburen teta olacaktır. Yani elde ettiğim üçgen şöyle bir üçgen olacaktır. Şimdi şurası 90 derece, burası alfa derece. Bakın bunların hipotenüsleri her zaman nedir demiştik? Eşittir demiştik. Yani buradaki iki üçgen için eştir diyebilir misiniz? Evet, çünkü alfa teta benzerliği var. Önce benzerdir dediniz. Nereden? Alfa ve tetasına bakarak. Sonra hipotenüsüne bakarak, hipotenüse baktığınızda eş olduğundan bu iki üçgen için eştir diyebilirsiniz. Teta'nın karşısında 4 var. Teta'nın karşısında 4 var. Alfanın karşısında 6 var. Bakın noktamız tam şuraya denk geldi. Yani hangi noktaya? Şöyle görünür olsun diye bu tarafa alalım. X bileşeni yatayda eksi 4, 3. bölgede olduğu için düşeyde de eksi 6 şeklinde dönüştü. Şimdi B noktasını bulun diyor. B noktasının, bakın B noktasının yelkovanı zaten şurasıydı. Bunu 90 derece çevirdiğinizde tam şuraya denk gelecektir. Yani 4'e. Bu iki noktayı birleştirdiğinizde de arkadaşlar, bakın iki noktayı birleştirdiğinizde de şöyle bir doğru çıkacaktır. Yine burada x'in eksi 4 noktası olduğunu görüyorsunuz. Burada da eksi 4'e 0 olduğunu, yani x eksi 4 doğrusu olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Bir noktayı siz orijin etrafında çeviriyorsanız, bakın mesela burası x virgül y, böyle pratik bir yol anlatmaya çalışayım. Bakın burada bir <clears throat> üçgen oluşur. Burası x, burası y. Siz bunu pozitif yönde 90 derece çevirdiğinizde arkadaşlar şekil şöyle olur. Burası alfa, burası teta, burası 90, burası alfa olur, burası teta olur. İki üçgenin yelkovanları eşit olduğu için burası y olacak, burası da x olacak. Dikkat edin, noktamızda ne oldu? Yatay bileşen y oldu, düşey bileşen x oldu. Şimdi burada arkadaşım şunu diyebilirsiniz. X, y noktası buna dönüştü. Yalnız bu ikinci bölgede olduğu için arkadaşlar, ikinci bölgede olduğu için x'in işareti eksi olmak zorundadır. Yani buraya eksi atmak zorundasınız. Demek ki x virgül y buna evrilecektir, dönüşecektir diyebilirsiniz. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın pratik olarak A noktasının koordinatları neydi? Eksi 6'ya 4 değil miydi? Bunu 90 derece çevirdiğinizde ne olacaktı? Y bileşeni işaret değiştirip diğeri de aynen yazılacaktı. Eksi 4'e eksi 6. Bakın burada bulduğumuz noktanın aynısı.
B noktası neydi? 0,4'tü. Bunu 90 derece çevirdiğinizde 90 derece çevirdiğinizde ne olacak? Eksi 4,0 olacak. Yani buradaki nokta. Peki bu iki noktadan geçen doğru denklemini yazmak istediğinizde x'lere baktığınızda sabit bir ifade var. Dolayısıyla bu x eşittir eksi 4 doğrusudur diyebilirdiniz. Bunu da ikinci yöntem olarak kullanabilirsiniz. Şöyle elimizdeki doğru denklemini çizelim. Önce bunun eksenleri kestiği yeri buluyorum. X'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğim zaman y'si ne çıkar arkadaşım? Eksi 4 çıkar. Değil mi? X'e 0 verdiğim zaman eksi 4 verdiğinizde 0 olur. Peki y'ye 0 verdiğiniz zaman y'ye 0 verdiğinizde de x bileşeni ne olur? 6 olur. Eksi 4 noktasıyla eksi 4 noktasıyla 6 birim noktası, şurası 6 birim noktasını birleştirdiğimde doğrumuz bu şekildedir. Şimdi bu doğruyu orijin etrafında 90 derece çevirelim. Bu doğruyu orijin etrafında 90 derece çevirmek demek aslında şuradaki yelkovanın 4 birimi şu tarafa hangi yöndeydi? Pozitif yönde. Pozitif yönde çevirdiğimizde şuraya gelecektir değil mi? Yani 4 noktasına gelecektir. Şekli şuraya denk gelecektir 4'e. Buradaki, onu da maviyle göstereyim, yeşille gösterelim. Buradaki 6 birimlik yelkovanı da arkadaşlar 90 derece çevirdiğinizde buraya denk gelecektir. Yani şurada 6 birimi gösterecektir. İki noktayı birleştirdiğinizde de arkadaşım doğru grafiğini çizmiş olursunuz. Peki denklemini istiyor bizden. Hemen yazalım. Bakın burada geniş bir açı var. Eğim nedir? Karşı bölü komşu. Burası 6, burası 4. Yani eksi 6 bölü 4. Eksi nereden geldi? Geniş açı. Bakın bunu bir daha hatırlatalım. Geniş açı eksi 3 bölü 2'dir. Bu durumda y eşittir eksi 3 bölü 2 x artı n. 6'dan şey yaptık, geçtik. 2y eşittir eksi 3x artı 12, 2y artı 3x eksi 12 eşit 0 doğrusunu bulursunuz. Ağırlık merkezi köşegenlerin kesim noktasıdır. Köşegenlerin kesim noktası yani şurası. Peki buradan iki noktadan bulabilir miyiz? Tabii ki orijin noktasıyla bunun tam orta noktası, yani bunun G ağırlık merkezi arkadaşlar şöyle olur. G'yi güzel yazalım, anlaşılsın. 1 virgül eksi kök 3 noktası olur. G ağırlık merkezinin koordinatlarını. Hocam nasıl buldum bunu? 0 artı 2 bölü 2. Diğeri de 0 eksi 2 kök 3 bölü 2. Koordinatları toplayıp 2'ye böldüm. Ya da hepsini toplayıp 4'e bölecektim.
Buradan arkadaşlar dikkat edin. Burası kaç derece? Yine sayılara dikkat ederseniz özel bir üçgenin, özel üçgenin kenar uzunlukları. Kenar uzunlukları, buna dikkat edin. Biz şimdi bunu göstermeye çalışalım. Şöyle, burası x ekseni, burası y ekseni. 1 eksi kök 3 noktası şurada bir yerdedir. Bakın, şöyle çizelim. Burası 1, burası eksi kök 3. Şimdi şurası 90 derece, şurası 1, burası kök 3 uzunluğunda olduğu için burası 60, burası 30 derece olacaktır. Bunu diyor ki pozitif yönde 120 derece, yani 60 derece daha döndürmem gerekecek. Şurası 60 derece olacaktır. Sebebini anladınız. 60, 60 daha 120. O zaman analitik düzlemde şu noktanın koordinatını istiyorsunuz benden. Hipotenüs ne kadardı? 1, 2, 1 kök 3, 2. Hipotenüs 2 idi. 60'ın karşısında kök 3. Yatay eksende 1. O zaman koordinatlarımız 1 virgül kök 3 olur. Yani Ceyhan olur. Şimdi A noktasının koordinatları. Bunu formülden yapalım isterseniz. Kaça kaçtır? 1 virgül eksi 1'dir. Siz bunu 90 derece döndürdüğünüzde, 90 derece döndürdüğünüzde 1 virgül eksi artı 1 şeklinde. Neydi? Bakın x virgül y'yi 90 derece çevirdiğimizde ne olmuştu? Eksi y virgül x şeklinde olmuştu. Dolayısıyla y'nin işaretini eksiyle çarptım. Artı 1 oldu. X'i de aynen yazdım. 1,1 şeklinde olur. A noktasının koordinatını bulduk. Bu A üssü olsun. Şimdi B'yi bulalım. Hatta buna A'yı D yazalım, fark etmez. B noktasının koordinatları ne? 3 virgül eksi 1. Siz bunu 90 derece çevirdiğinizde ne olacaktır? 1,3 olacaktır. Buna da E diyelim. C noktasının koordinatları nedir? 1 virgül eksi 4. Burası 90 derece. Burası nedir? 4,1 şeklinde. Bu da EF olacaktır. Şöyle yapalım. Şekilden de şöyle yapabilirsiniz. Buraya denk gelecektir. Yani şurası B noktası. Şimdi A noktasından yatay gidiyorsunuz değil mi? O zaman şu şekilde, yani yatay olan vektör 90 derece döndüğünde dikey olmak zorundadır. Düşey olan vektör 90 derece döndüğünde düşey olmak zorundadır. İşte aslında DF üçgenini bu şekilde çevirmiş olursunuz. AB uzunluğu 8, AC uzunluğu 17. Demek ki burası 8, 15, 17 üçgeni var. BC üssü burası 5'miş arkadaşım. O zaman şu parça 10'dur. Bilgimiz olsun.
Başka da bir şey vermemiş. Buna göre FA üçgenin yansıması, bakın eş üçgenler yansıması, yani bunlar eş üçgenler. Şimdi o zaman burası 8'dir değil mi? Yansıma. O zaman C noktasının F'ye göre yansıması C üssü, yani şu parçaların eşit olması gerekir. Yani burası F, burası F olmak zorundadır. Ne istiyorsun? FA üssü. F'yi bir bulsam F. F şurası. Bir de A'yı. Yani şuradaki üçgeni istiyorsunuz benden. FA. Orada bir dik üçgen var. Dikkat edin. Burası 8. Burası 10. Burası da kök içerisinde 100 artı 64. Yani kök 164. 164 4 çarpı 41'dir. Yani 2 kök 41 olur. Şekilde kıyılar arasında uzanan akarsu kayık şekilde işte bunu D noktasını vermiş arkadaşlar. D noktasının koordinatları neymiş? Denklemi 3x artı 4y eksi 17 eşit 0. E noktasının koordinatları neymiş? 3x artı 4y artı 13. Bunların siz x ve y katsayılarına bakarak paralel olduğunu zaten hem şekilden hem denklemden anlayabiliyorsunuz. Diyor ki doğrusunu taşıyan kıyıya simetri A noktasını E olan taşıyanın işte uzaklığı ne kadardır diyor. Şimdi buradan diyor ki A noktası E doğrusunun taşıyan kıyıya simetri B noktasıdır. Şimdi buradaki geminin bu doğruya göre simetrisini aldığınızda arkadaşlar şuraya bir yere denk gelir. Buraya A diyelim. Şu noktanın diğer kıyıya göre simetrisini aldığınızda bu parçada buna eşit olacaktır. Buraya da B diyelim. Bizden istediğiniz şey şudur. Yani AB uzunluğu ne kadardır? Peki ben buraya x desem, buna da x, buna y desem, buna da y. Yani istediğim cevap 2x artı 2y'dir. Paralel iki doğru arasındaki uzaklığı hatırlıyor musunuz? H neydi? C'ler farkı C1 eksi C2 bölü kök içerisinde A kare artı B kareydi. C'ler farkına bakalım. Artı 13 ile eksi 17 arasında tam 20 birim uzunluk vardır. 13 eksi eksi 17 bölü kök içerisinde 3'ün karesi artı 4'ün karesi 20 bölü 5'ten 4 çıkacaktır. Yani iki doğru arasındaki mesafe 4 birimdir. Bu x artı y'dir. O zaman 2x artı 2y de ne olacaktır? 8 birim. Özür dilerim. Burası 30 yapar. 30'dan burası 6 yapar. Burası 6 yaptığı için de bu da 12 yapar. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Burada 3 eksi 2 noktası bu böyle bir nokta. Burası 3 virgül eksi 2 noktası. Diyor ki bana x ekseninin x ve y ekseninin noktaya göre simetrisini al. Şimdi bu y ekseni, bunun adı x eşittir 0 doğrusudur aynı zamanda.
Buna göre simetrisini aldığınızda bakın şu uzunluk ne kadardı? 3 birimdi. A noktasına göre simetri aldığınızda 3 birim yansıması olacak. Dolayısıyla şuraya falan gelecektir. Yani 6'yı gösterecektir. Peki x ekseninin simetrisini aldığınızda şu uzunluğun 2 birim olduğunu görebiliyorsunuz. 2 birimde yansımasını aldığınızda buraya falan gelecektir. Yani y eşittir 4 doğrusu. Eksi 4'e eksi 4 doğrusu olacaktır. Oluşturmuş olduğu bu D1 ve D2 doğrularının x ekseniyle yaptığı alan ne kadardır? Şu uzunluk 6 birimdi, şurası 4 birimdi. Alanında dikdörtgen olduğunu ya da 24 birim olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz.